Bugün takipçi arkadaşlardan biri yazmış. Usta değişik bir helva çekebilir misin? İrmik helvasını değişik çekebilir misin? Tamamen o takipçi arkadaşın isteği üzerine çekeceğim. Bu videoda özellikle şuna dikkat edin. Ölçülere, gramajlara birebir vereceğim. Nereye giderseniz gidin. İsterse 500 kişilik helva olsun. Hiç korkunuz olmadan, tereddütünüz olmadan un helvasında, irmik helvasını da isterseniz ikisini de karışık yapabilirsiniz. En ufak bir sorun yaşamazsınız. Ölçüleri veriyorum şimdi. 2 su bardağı su, 1,5 su bardağı şeker, 1,5 su bardağı şeker verdim. Eğer isterseniz biraz daha tatlı olmasını isterseniz bir yemek kaşığı daha ilave edebilirsiniz. Yalnız olması gereken ölçü bu. 1 su bardağı da süt ilave ediyoruz. Yani ölçümüz ne? 1'e 1,5. Şerbette 1'e 1,5. 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı un. Suyumuz 1'e 1,5. Şerbetimiz de şekerimiz de 1 kilo helva ise 800 gram şeker demek. Bu manaya geliyor. Burada da 80 gram yağımız var. Tereyağı, katı yağ hangisi varsa elinizde. 60 gram da sıvı yağımız var. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Tam detaylı anlatacağım. En ufak bir pürüz, en ufak boşluk kalmayacak. Arkadaşlar şerbetimizin altını yaktık. Bununla ilgili şunu söyleyeyim. Elinizde süt yoksa süt şart değil. Koymasanız da olur. Sadece ne olur? Sütün yerine su koyursunuz, başka hiçbir şey fark etmez. Hemen ocağımızı orta ateşe alıyorum. Bunu kenara alıyorum. Bu kenarda kaynadığı gibi o aşamayı da göstereceğim. Altını kısacağız. Şimdi helva yapma işlemine başlıyoruz. Kenarda şerbetimiz kaynarken hemen 80 gram katı yağımızı ilave ediyor. Yarım çay bardağı, klasik bardak arkadaşlar, şöyle bir bakın. 60 gram, tam yarıya bile gelmiyor. Sıvı yağını boşaltıyoruz. Şimdi bunun erimesini bekleyeceğiz. Eridikten sonra diğer işleme geçeceğiz. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi yağımız eridi. İçinde çok az bir parça kaldı. Yağımızı kesinlikle yakmayacağız. Ununu boşaltıyoruz. Ocağımızı hemen kısıyoruz. Bunu şöyle bir karıştırayım önce. Şöyle ocağın altında göstereyim. Ocağın altı fazla yanmayacak. Biraz daha kısacağım. İrmiğimizi boşaltıyoruz.
Arkadaşlar ilk aşamada şöyle baktığınızda bu size yağsız gibi gelebilir. Sakın sizi yanıltmasın. Sebebi de bu kavruldukça ne yapacak? Yağını dışına atacak. Siz eğer yanılırsanız, ya bunun yağı az diye bir hisse kapılırsanız, üzerine yağ ilave ederseniz helvanız çok yağlı olur. Kötü mü olur? Kötü olmaz. Sadece helvanız çok yağlı olur. Yağ az kaldı diye kesinlikle yağ ilave etmeyin. Şöyle bir göstereyim. Biraz sonra göreceğiniz bu yağını dışına atmaya başlayacak. Altında bir daha göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Biraz daha kıstım. Kısık ateşte ortalama 15-20 dakika bunu bir kavuracağız. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Şerbetimiz kaynadı. Sütlü şerbetimiz. Hemen altını kapatıyorum. Helvamızı göstereceğim şimdi. Bundan sonra helvanın rengi tamamen size kalmış. Nasıl renkli istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Ben bunu biraz daha koyulaştıracağım. Beyaz helva rengi değil, gerçek helva rengine dönsün biraz. Şöyle bir bakın arkadaşlar. Yağını bırakmaya başladı, görüyor musunuz? Şöyle göstereyim. Rengini biraz daha döndüreceğiz. Tabii rengini döndürüyor derken de bunu yakmayacağız. Arkadaşlar sürekli karıştırdık, sürekli karıştırdık. Ortalama 15 dakikayı buldu. Çok basit, çok kolay bir tarif. Yapmasını bildikten sonra en ufak bir sorun yaşamazsınız. Şöyle bir gösterelim rengini. Rengi ışık yanıltması, hafiften biraz daha koyu bunun rengi. Açık gibi gelmesin size. Ocağımızın altını kısıyoruz. Şerbetimizin altını söndürdüydük. Hemen şöyle şerbetini veriyoruz. Korkmayın arkadaşlar, hepsini birden verin. En ufak bir sorun yaşamazsınız. Altını kısın. En kısık dereceye getirin. Yavaş yavaş karıştırın. Yarısını 5 dakika sonra, yarısını öbür 5 dakika sonra diye bir şey yok. Diyorlar ki işte topaklanmasın. Arkadaşlar topaklansın. Zaten bu topaklanacak ki helva olacak. O topaklanacak. Sen dağıtacaksın. Sen dağıttıkça ne olacak? Bu helva olacak. Bastıra bastıra yavaş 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 kısık ateşte şöyle burada sabırla üzerine bastıracaksın. Sabırla. Eğer ben bunu 100 kişilik 200 kişilik helva yapıyor olsaydım üzerine bir kapak kapatırdım. Kapağı da sadece bir dakika durdururdum. Daha fazla durdurmazdım. O da kendimi yakmayayım, emniyete alayım diye. Onun haricinde kapak kapatmanın, kapakta bekletmenin hiçbir önemi, hiçbir formülü yok. Helva diyorsan helvanın tek yapılması gereken işlemi helvayı bastıra bastıra iyice ne yapacaksın arkadaşlar? Karıştıracağım.
Ne kadar iyi ezersen o kadar güzel helvan olur. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu kadar basit helva yapımı daha önce hiç görülmemiştir. Bir de tencerem dingildeyip durmasa. Arkadaşlar şimdi altını tamamen kapatıyorum. Biraz daha yoğuracağım. Biraz daha karıştıracağım. Hemen şöyle bir göstereyim helvamızı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tam birinci sınıf helva oldu. En ufak bir sıkıntısı yok. Kesinlikle bu tarif sizi mahcup düşürmez. Bu tarife birebir uyarsanız hiçbir sorun yaşamazsınız. Helvamız hazır. Şimdi bunu ne yapacağım? Bir kalıp alacağım. Arkadaşlar elimde bir tane kek kalıbı var. Hemen onun içini bir yağlayacağım yapışmasın diye. Hemen şöyle elinizde hangi kalıp varsa ona basabilirsiniz. Şöyle helvanın rengine, şekline, görüntüsüne bakın. Bir tane de ayırdım. Onu da dondurmalı yapacağım. Evde dondurma yoktu. Şimdi dondurmayı alıp gelip onu da sunumunu yapacağız. Dondurmamız geldi. Hemen kasenin dibini şöyle bir yağlıyoruz. Bu yapışmasın diye. Önce içine bolca bir helva boşaltıyoruz. Tabana hafifçe bir bastırıyoruz. Çok fazla bastırmıyoruz. Kaşığımızın tersiyle kenarlara şöyle bir helvamızı bulaştırıyoruz. Tekrar helvamızı üzerine atıyoruz. Bura alt tarafa geleceği için şekli çok önemli değil. Hemen tabağımıza bir ters çeviriyoruz. Şöyle bir oynatıyoruz. Hemen şöyle çekiyoruz. Arkadaşlar görüyor musunuz? Dondurma içinde nasıl akıyor? Helvanın iki şeklinde gösterdim nasıl yapıldığını. Ben yapamam diye en ufak bir tereddütünüz olmasın. İşin başına geçtiğiniz zaman, tarife birebir uyduğunuz zaman Allah'ın izniyle mahcup düşmezsiniz. Kesinlikle çok güzel bir helvanız çıkar. Şöyle bir de yalandan yiyormuş gibi yapalım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu yenmez mi? Her zaman söylediğim klasik kelime. Sayfamda 1000'in üzerinde yemek tarifi var. Yerli, yabancı, ketrik yemekleri hiç fark etmez. Her türlü yemeği bulabilirsiniz. Tek yapmanız gereken Ahmet Şef'in mutfağı yazın. Aradığınız yemeğin ismini yazın. Bir de ölçülere birebir uyun. Kesinlikle Allah'ın izniyle sorun yaşamazsınız. Videolarımı beğenip yorum yapmayı unutmayın. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.